Evet, gördüğünüz gibi Vilnius Kalesi'nin hemen eteklerindeyim. Burası böyle yemyeşil bir yer. Ve karşıda da Vilnius Kalesi'ni görüyorsunuz. Şöyle yaklaştırıyorum. Daha belirgin. Litvanya bayrağını da görüyorsunuz bu arada. Şöyle güzel bir görüntü. Çayırların üstünde bir kale. Ama kalenin gördüğü yer, birazdan üst-, çıkacağım kaleye. E, muhteşem bir e, görüntüye sahip, tam nehir kıyısında. Tabii biz buradan göremiyoruz ama arka tarafta o. Muhteşem. Bu arada tren geliyor. Hemen dikkatli bir şekilde tren geliyor, geçiyor. Dikkat edelim, rayda kalmayalım. Çok güzel. <laughs> Birazdan bu trene bineceğim ama bu aralar biraz kilo aldım. Beni çeker mi bilmiyorum.